Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün gözü kapalı kitap alışverişi yapacağız internetten online bir şekilde. Ee, arka planımı beğendiniz mi? Aşağı yorumlara beğendiyseniz yazın. Artık görüntü kalitemiz böyle olacak. Görüntümüz. Bir de bir ışığı kapatalım. Böyle mi izlemek isterseniz, böyle mi? Kesinlikle böyle. Eee... Çok güzel bir içerik bence. Göz kapalı kitap alışverişi. İlk defa deneyimleyeceğim. Zaten böyle bir şey yapmak istiyordum. Sizin sayenizde oluyor. Size içerik ürettiğim için. Arkadaşlar kanala abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Sizler için uğraşıyorum. Bakın, gözü kapalı alışveriş kim yapar? Yani ben sizler için yapıyorum. Siz de abone olmuyorsunuz. Gerçekten beni üzüyorsunuz bu arada. Yani gerçekten üzülüyorum. Karşılığını alamadığım için. Ee, bin abone olunca çok büyük bir çekiliş gelecek. Benim için büyük, benim açımdan. Evet, şimdi telefonumuzdan B K M kitabı açacağım. Bir dakika. Evet, telefonumun şifresini girdim. Bir dakika. Heh, kaydı başlattım ve şuraya koyuyorum. Evet, kaydı başlattım şu an arkadaşlar. B K M kitaba girdik. Yüklenirse bugün. Ve açıldı. Evet. Filmi uyardım. Ah, bir daha bir çıktım. Geri girdim. Favoriler, favorilerimden seçeceğim arkadaşlar burada. Bu böyle favorilerimde göstereyim sizlere neler var. Favorilerimden şey yapacağım yani seçeceğim. Gösteriyorum. Elimi böyle yapıyorum. Şu karşıdaki komşular şarkı açıp son ses dinliyorlar. Burada şey oldum ya. Bir dakika. Kaç saattir aşk acısı çekiyorum yani. Bergen dinleyip duruyorlar. Evet, Kimsesizler Matemide bitiyor. Yukarı çıkalım. Şöyle göstereyim. Evet, kapataslak. Ben bir... Evet arkadaşlar. Gözüme göz bandımı takıyorum ve artık başlıyorum. Böyle hızlı hızlı yapacağım. Nasıl takılıyor bu? Şey yapıyormuşum. Evet, bir dakika. Ay, nereden başlayacağım? Ay, video başlamış zaten, doğru. Evet, ben sadece şey yapayım. Evet. Bakmıyorum, tamam. Ay dur. Evet.
Ay bir dakika ya. Evet, ne çıktı? Bu ne? Güneş söndürmem gerek. Kutulu set defter. Hediyeli. Bir yandan da iyi oldu aslında. Şöyle göstereyim size. Sepete ekledim. Evet. Şimdi tekrar gözümü kapatıyorum. Çevirmeye başlıyorum. Kim mesaj atıyor ya? Evet. Bastım. Evet, açayım mı? Bastım çünkü. Bu... Ah! Abi Emre Gül'den mi ilerliyoruz? Ne oluyor? Yalancılar ve Yabancılar kutulu set çıktı. Sanırım Emre Gül'den ilerliyoruz. Bunu da sepete ekledim. Şu an üç yüz yirmi beş. Aa. Nasıl ya? Evet. Tamam. Şu an oldu ve ben şeyleri de alacağım. Aşağılarda nerede? Heh. Şu e, N G Kapalı cep boyları sıfır üç sıfır iki. E, şu güneş söndürmem gerek. Bir de şey küçük setini alacağım. Evet, dört yüz yedi tuttu toplam, nasıl? üç yüz lira üzeri alacağım. üç yüz kırk nasıl? Ha. Ha, yalancılar yabancılar iki tane eklemişim. Tamam, iki yüz elli dokuza düştü. Ben bunu iki yüz kırk dokuza getireceğim. Sepeti onayladık ve siparişimizi verdik. Evet arkadaşlar. Kargom gelince e, kargo açılım videosu yapalım biz sizinle. Çünkü bu devam etmesin. Bu videodan sonra sanırım kargo açılım diyor gelecek. Kargo ne zaman gelir bilmiyorum. Hazırlanıyor diyor da. Arkadaşlar bu arada kuzenimle beraber de çok güzel bir içerikte karşınızda olacağız. Kuzenim pazartesi günü Antalya'dan geliyor. Antalya'nın küçük kuzenim, yani dokuz yaşında sanırım. Bilmiyorum. Ee, tam bilmiyorum ama dokuz yaşında. Onunla çok güzel bir içerik geliyor. Gözü kapalı kitap tahmin etme. Yine benim gözüm kapalı olacak. Kuzenim mesela benim elime bir kitap verecek. Mesela kalıntı. Toplamda on tane kitap olacak. Yani benim aslında yirmi otuz tane kitabım var kitaplığımda ama on tane kitabım olacak. E, birincisini çekeceğiz. Eğer severseniz ikincisini çekeceğiz. E, hediye, hediye de olacak. Hediye verecek. on taneden altı tanesini verirsem hediye. dört tanesini verirsem ceza olacak. Bunu biz beraber konuştuk. Hediyeyi de o belirleyecek. Ben ne verir diye düşünüyorum. Kitap verir diye düşünüyorum. Çünkü benim kitapları sevdiğimi biliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Umarım bu videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.